Merhabalar tekrardan, iyi akşam, iyi, iyi günler. Diyarbakır Dicle ilçesinde bu kez Facebook'ta yaptığımız canlı yayınla karşınıza geçtik. Şimdi bilen bilir, e, dün bilen bilir, dün Instagram hesabımızdan bir canlı yayın yapmıştık ve e, Dicle ilçesi için hayati önem taşıyan ulaşım konusunu e, ele almıştık. Şimdi hazır yerine gelmişken e, dün Instagram hesabımızdaki canlı yayınımızda ele aldığımız ulaşım konusunu yerinde e, ele almak istiyoruz, yerinde değinmek istiyoruz. E, şu anda Diyarbakır'ın Dicle ilçesi Merkez on beş Temmuz Mahallesi ile Bağlarbaşı, e, Bağlarbaşı, e, efendime söyleyeyim Çelebi Mahallesi, Yeşiltepe ve Merkez Çarşısı'nı birbirine bağlayan ara yoldayız. E, şimdi e, gösterelim. Gördüğünüz gibi o ara yol bu üstü kapanan köprüden iş oluşuyor. Şimdi bizim demek istediğimiz bu dikey yol e, Dicle ilçe merkezinde iki üç mahalleyi birbirine bağlayan, aşağı yukarı kuzeyden güneye birbirine bağlayan bu dikey yol güzel. Ama e, Dicle'nin ulaşımı için e, Dicle'nin ulaşım, ulaşımı için önemli bir husus da şu var. E, vatandaşlar şu anda gördüğünüz gibi e, cami görüyorsunuz karşıda. Vatandaşlar diyelim ki Merkez Yeni Cami'ye gitmek istedi. E, şu yolun aşağısında Hani Yolu Caddesi var. E, diyelim ki Hani Yolu Caddesi'nde bulunan bir vatandaş aracıyla e, Merkez Yeni Cami'deki bir e, programa katılmak için oraya gitmek istedi diyelim. Şimdi o vatandaş, bakın, Hani Yolu Caddesi'nde ikamet eden bir vatandaş diyelim ki farz-ı muhal olarak varsayalım ki velev ki e, oradan kalkıp aracıyla şu karşıda e, caminin bulunduğu bir noktaya gitmek istesin. Nasıl gidecek? Ya bu bağlantı yolunu kullanıp e, bu şekilde yukarıya giderek merkez çarşıdan dolanarak e, bahsettiğimiz o caminin bulun, bulunduğu noktaya gitmek isteyecek. Ya da nasıl gidecek? Yine aşağı taraf Hani Yolu Caddesi, bu yolun aşağı kısmı Hani Yolu Caddesi'ne bağlanıyor. Ya da diyelim ki Hani Yolu Caddesi'nde bir vatandaş aracıyla e, Ergani Caddesi'nde bir noktaya gidecek ya da gidecek böyle üç yolu dolanacak, bu şekilde yukarıya gidecek. Şimdi bizim burada demek istediğim de tam da bu noktada şunu demek istiyoruz. Vatandaş bu ara yoldan gelip şu ara yoldan gelip şöyle bir bağlantı yol açılırsa buradan kestirmeden direkt gidip gelebilir. Hakeza o bağlantı yolun uzantısı da e, yine e, Bağlarbaşı Mahallesi ve on beş Temmuz Mahallesi'nin bitimi noktaya bir yere vardırılabilir. Tabii ki e, peyderpey gördüğünüz gibi bir çalışma yapılmış ama bu çalışmanın e, çok da böyle bir e, trafiki rahatlayıcı bu anlamda e, yatay bağlantı yol diyemeyiz. Çünkü gördüğünüz gibi e, yatay bağlantı yolu olabilmesi için e, bu istikamette e, bir yolun açılması, e, efendime söyleyeyim yolun açılması, yapılması ve trafik e, tra, trafik akışına hizmet edecek şekilde e, hizmete girmesi gerekiyor. E, şu anda e, dün biz Instagram hesabımızda yaptığımız canlı yayında biz buna işaret etmek istedik. E, eminiz ki inşallah ilgili ve yetkililer e, bu konudaki duyarlılıklarını gösterir ve e, Ergani Caddesi ile e, efendime söyleyeyim e, Çelebi, e, Çelebi ve on beş Temmuz Mahallesi arası uygun görülen bir noktada e, yatayına böyle bir bağlantı yol açılarak e, efendime söyleyeyim e, bu noktalarda gitmek isteyen vatandaşlara daha kolay, daha kısa mesafeli ve daha güvenli e, bir e, trafikte seyir etme imkanı sağlar diye ümit ediyoruz. E, İnşallah e, ne demek istediğimiz iyi anlaşılmıştır. E, tabii ki biz burada hiç kimseye şikayet etmek amacıyla bu canlı yayını yapmadık. İyi niyetli ve çözüm amaçlı e, Dicle ilçesinin trafiğinin e, daha e, güvenli yollarla, daha geniş yollarla, daha artan yollarla e, kazasız belasız e, ve vakitten tasarruf edici şekilde e, memnuniyet e, sağlayıcı bir şekilde yapılmasından yanayız. E, bunu yerinde göstermek istedik. E, tabii ki Tabii ki umarız inşallah ilgili ve yetkililer bu konudaki duyarlılıklarını gösterir e, ve Dicle ilçesinde bahse konu olan bu yol inşallah en kısa zamanda yapılarak Dicle'nin, Diclelilerin e, hizmetine sokulur diyoruz. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. E, Saygılarımızı iletiyoruz. Yayını kapatmadan önce bir kez daha belirtmek isterim ki Gazeteci Hasan Dayan ismindeki YouTube kanalımızı ve sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olan, bizi tercih eden, izleyen, okuyan, e, haber sitemizde haberlerimizi okuyan, tıklayan, YouTube kanalımıza abone olan, e, genel olarak bizi tercih eden tüm izleyici, takipçi, okuyucularımıza teşekkür ediyoruz. E, YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olanlara da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. İyi günler, saygılarımızı iletiyoruz.